Bir devrin daha sonu geldi. Evet arkadaşlar, her sene olduğu gibi yine bir taşınma telaşı. Bugün de bu görmüş olduğunuz arka plan aslında Tugay Gök arka plan vardı ya, orası. Şöyle göstereyim burayı. Şu ilk önce benim bir tipime, bir sıfatıma bakar mısın? <laughs> Dün gece dengesiz bir söküm yaptığımız için her şeyi toparlamışız. Üşüdüm böyle, çorabı bir anda gece bu şekil giydim. Bu evden de taşınıyoruz arkadaşlar. Her sene olduğu gibi bu sene de bu evden taşınıyoruz. O kadar malzeme biliyorsunuz buranın içine. Şimdi size eski hali gelecek. Benim için çok değerli bir hediye. Cantu abinin bana vermiş olduğu, göndermiş demeyeyim daha doğrusu. Ondan sonra bir de Tuzla'nın arka planını görün.
Arkadaşlar masamızın kesinlikle ve kesinlikle ayağı yok. Bu dünyada yok.
Görmüş olduğunuz gibi her iki evde de düzen bu şekildeydi. Artık şöyle bir karar aldık. Aslında bunu ben Instagram'da falan paylaşacaktım sizlerle ama bir türlü vakit olmadı. Hatta biz de taşınacağını yeni öğrendik. Yani şöyle, kira kontratı bizim elimizde yoktu. Tek kira kontratı buldu. Biz normalde bir ay daha var diye biliyorduk. Adam 15 gün sonra çıkın dedi evden. Bu evden de çıkıyoruz. Spotları falan bu şekilde söktük. Ondan sonra buralar bu şekilde. Şimdi planım ne? Bu yılki planımı söyleyeyim size de. Önceden, daha doğrusu yaklaşık 3 yıldır ekiple beraber kalıyorum. Bir evde bütün iş oluyor vesaire. Ama artık ekiple değil de kendime ayrı bir ev tuttum arkadaşlar. 2+1. Orada Nilay yengeniz, çocuklarla falan kalacağım. Yani işle ofisi ayırıyorum artık. Bu yıl böyle bir şeye karar verdim. Buradaki evden taşınıyoruz. Buradaki alt kattaki malzemelerim yeni ofisime gidecek. Ofisi de daha tutmadım bu arada, tutacağım. Bir tane ofis tutacağız. Ofisin de videosu gelir. Ev vlogu gelmez herhalde. Çünkü 2+1 belki çekerim, bilmiyorum. İşle evi ayırıyorum. Onu bir söyleyeyim. Bu sezon böyle yapıyorum. Bu alt kattaki malzemeler ofise gidecek. Şöyle neler toparlamışız. Bir gelin bakalım. Bu alt katı komple toparladık. Burada koltuklar var. Burada bu şekilde. Ondan sonra burası bu şekilde PUBG'nin gönderdiği, işte ne bileyim diğer oyunların, sponsorların gönderdiği kutular vesaire var. Bu üstler falan sökülecek. Ondan sonra gelin atölyeye gidelim. Burada da Tugay Gök arka planının demirleri vesaire görmüş olduğunuz gibi. Bütün her şey söküldü yine. Bütün hepsi ofise takılacak. Nasıl edeceğiz, nasıl bileceğiz? Ofis adresini vereyim, ofisi tutunca gelin yardım edin. Bu da arada Berkan'ı dövmeyin diye kullandığım bir alet. Gel Berkan bana sen. Gel Berkan. Üzülüyor musun lan Berkan bu evden?
Üzülüyorum.
Vallahi. Her sene böyle bir rezillik yapıyor. Belki içinizden diyorsunuz şimdi niye ev almıyorsun lan artık değil. Arkadaşlar şu ekonomide, bu ülkede ev almak çok da basit değil. Şu an en kötü, yani arka planımı sokacağım bir ev bile şu an 2-3 milyon. Yani o para da bizde yok. Taşınma paramız yok anasını. Bu da Berkan'ın odaya girmeyelim. <laughs> Ay.
Yeni iş yerinde birçoğunuza da imkan sağlamaya çalışacağım. Hani birçoğunuza derken şöyle, hani iş yapabilecek potansiyelde benim işime yardım edebilecek izleyicilerim arasında ne bileyim editördür. Editörümüz gerçi var ama ne bileyim editörümüzün yanında editör öğrenmek isteyenler. Yani ofisimiz baya böyle iş gibi olacak arkadaşlar. Mesela bende artık iş ahlakı oluşacak. Bir evin içerisinde böyle hani sürekli evin içerisinde iş yaparken böyle hani evde yaşıyor muyum, iş mi yapıyorum hiç belli değildi. Artık şöyle bir düzen olacak bende. Sabah kalkacağım, ofisime gideceğim. Akşam geleceğim eve, yayınlarımı falan yapacağım. Atölyemiz bu şekilde. Bu atölyedeki malzemeler taşınacak. Birçok şeyi kırdım. Adana'da olsaydım bizim oralarda şu anda kış geliyor ya. Bunları yakarak kullanabilen bir sürü aile, ihtiyaç sahibi falan vesaire olurdu. Bunları vermek isterdim. Bu tahtaları vesaire ama İstanbul'da yaşıyorsunuz. Yan tarafındaki adam İranlı mıydı? Iraklı mıydı?
Irak.
Saddam Hüseyin'in korumasıymış. Şaka değil. Yani hep böyle oturduğum yerde fabrikatör var. Bunları versen adam güler yani. Bunları da yine böyle bir ihtiyaç sahibine vermeyi düşünüyorum. Buradaki ufak tefek şeyleri. Şu an burası da hurda gibi görünüyor ama zaten burası atölye arkadaşlar. Bu atölyede mesela tabut yapmışız. Bir videoda kullanacağız. Ondan sonra böyle bir düzenek yapmışız. Yine bir videoda kullanacağız. Yüz kat malzemeleri vesaire. Ondan sonra şunu kendi elimizle yapmıştık. Oğlum orada en son 2 tane kahve içmişiz. Kimse kaldırmamış.
Zort.
Yani öyle arkadaşlar. Bu evden de taşınıyoruz. Vallahi üzülüyorum artık ya. Her sezon. Biliyorsunuz bir de benim odanın kalkması demek. O sürekli o dizaynlar böyle zedeleniyor. Biliyorsunuz orayı ne şeyle yapmıştık. Hangarı kaldırdık bu arada. Hangar şu an oradan yani komple bütün demirleri vesaire her şey aşağıda. O hangarı da satacağız. Alıcısı yok hala. Satmaya çalışıyoruz. Burada benim eski şey vardı. Bu duvarı çok seviyordum. Öteki evde toplantı alanımızdaki duvarlar, tuğlalar. Hatırlarsınız bunu. Bunlar da bu evde takamamıştık zaten. Bak bu da Mişa. Ondan sonra Maraz'la Mişa'nın yuvası. Onlar da sökülecek. Birazını sökmüşler. Sonra hep kendimizin yapmış olduğu bir kale vardı. O da sökülüp atılacak. Vay be Maraz Mişa. Hey tam size kulübeyi yaptık. Anasını satayım. Yine evdekiler ev sahibi oldu ya.
Ay anasını satayım ya. Allah Allah.
Arkadaşlar Maraz'la Mişa da artık ofiste mi kalacak? He lan Maraz'la... Aa, ne yapıyorsun? Dur kız. Maraz'la Mişa da aşkım.
Delirttin lan beni. Lan beni.
<laughs> Mişa durur musun? Maraz'la da Mişa artık gel lan buraya. Şimdi yumruğumu yedin işte. Gel sen de yumruğumu yedin. Maraz'la da Mişa artık bir ofise bir eve. Lan ne yapıyorsun? Mişa. <laughs> Ya bayağı da ısırıyor ha. Mişa koptu. Sonra burada botum var.
Ulan havuzu da yeni yaptı dedi, kış geldi. Havuza gitmeden bir şeyler yapalım. Burası da hangarın yeri. Hangar farkındaysanız bak şurada demirler var. Orada. Ama bu yeni yer hepimiz için iyi olacak diye düşünüyorum. Bu sezon böyle yapacağım. Güzel bir ofis bakıyorum şu an. Halihazırda birkaç tane ofis gördüm ama normalde ben yayınlara başlıyordum dediğim gibi. Hani bir ay falan daha var diye bir 15 gün falan yayın yapayım. Devamını evde yaparım falan diye şey yaptıydım. Hatta oyun kanalını, tepki kanalını takip edenler oradan söylediydim yayınlarımız olacak Cuma günü. Hatta eğlence kanalında da söyledik değil mi?
Evet.
Yayınları maalesef bir tur eledik çünkü taşınma biliyorsunuz kolay bir taşınma değil benimki. Bu videoyu da çekme sebebim hani bilin birkaç gün video gelmeyebilir. Bunlardan haberdar edeyim diye sizlere biliyorsunuz her şeyimi paylaşıyorum. Birçoğunuz şimdi yorumlarda yazıyordur abi Allah kolaylık versin, kardeşim Allah kolaylık versin. Hepinizden Allah razı olsun. Bu yılda böyle bu şekilde taşınıyoruz arkadaşlar yine. İnşallah her sezon olduğu gibi videonun en sonlarına doğru söylüyorum bu lafı. İnşallah kendi evimizi aldığımızda daha rahat edeceğiz. Veya kendi iş yerimizi kurduğumuzda daha iyi olacak ama biliyorsunuz şimdi buradan bir tane ekmek falan söylediğinde adam 100 TL'den aşağı harcamada getirmiyor yani öyle söyleyeyim. İstanbul gibi bir yerde yaşıyorsunuz. Yani bizim Adana'da böyle bir şey yok. Adana'da her şey akrabadır, şeydir, işte her şey kolay. Ama İstanbul çok zor. Bir şekilde İstanbul'a gelmemiz çok iyi oldu ama. Hem benim konuşma tarzım değişti. Hani diksiyon olarak kendimi daha böyle geliştirdim. Ondan sonra çevre olarak, ortam olarak biraz daha geliştirdim. İnsanlığımızdan Allah'a şükürler olsun bir şey kaybetmedik. Vallahi bu sezon gümbür gümbür geliyoruz. Bu sezon ciddi anlamda bir sürü şeyi gördük. Hepsinden ustalık kazandık. Eski ekibiyle yollarımızı ayırdık biliyorsun. Bunları zaten söylemedim de hiç kimseye. Çünkü ben ailemden olan hiçbir şeyi paylaşmıyorum. Ne kadar problem de yaşasam, ne kadar sıkıntı da çeksem biliyorsunuz en son yengenizle aramız böyle olduğunu bile söylemedim sizlere. Onunla da işte yeni aramızı şey yaptık. Bu yıl bizim yılımız, öyle söyleyeyim. Bu yıl gerçekten çok güzel şeyler olacak. Hem yayınlarımıza dönüyoruz hem videolar daha kaliteli olacak. Böyle bu videoyu da çekmemde hani sizleri de bilgilendirmek istedim. Her şeyi olduğu gibi sizlerle paylaşıyorum zaten. Bir sonraki video umarım yeni evde veya yeni ofiste olur. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşürüz. Açıklama videosu gibi kabul edin bunu. Yani bir abiniz bir kardeşiniz olarak sizlerle dertleştim gibi paylaştım. Öpüyorum. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Bu kadar zorlukta hele şu videoya güzel bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay. Yeni iş, yeni heyecan, yeni başarılar.